Busabah TV izleyicilerimiz, spor medyası programımıza hoş geldiniz. Bu hafta yine değerli Aziz Hocam'la beraber futbolu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bildiğiniz üzere bu hafta milli maç arası ve Süper Lig'de maçlar oynanmadı. Bir haftalık bir ara var. Bu arada Malatyaspor hazırlıklarını Malatya'da sürdürmeye devam ediyor. Antalya kampı vardı. Pandemi dolayısıyla o kamp da iptal edildi. Bilindiği üzere Bakanlar Kurulu yeni almış olduğu bir karar doğrultusunda spor müsabakaları da artık seyircisiz oynanacak. Yeni Malatyaspor önümüzdeki hafta bir kupa maçına çıkacak ve o maçta da taraftar stada giremeyecek. Hocam Malatyaspor şu anda hazırlıklarına devam ediyor. Malatya'da hazırlıklarını sürdürüyor. Hamza Hoca'nın geçen hafta bir açıklamaları oldu. Bu açıklamalarla ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Milli ara arkasında bir bay haftası Yeni Malatyaspor adına uzun bir süreç, yani 21 günlük bir süreç. Bu arada tabii Etimesgut'ta içeride oynayacağımız bir kupa maçı var. Onun tabii fazla da önemsendiğini de tahmin etmiyorum. Çünkü 4 günlük bir ara hakikaten bir futbol takımı için biraz zor. Aslında 3 gün izinden sonra futbolcularda fiziksel olarak da müthiş derecede bir düşüş oluyor. Ama süreç uzun. Dolayısıyla gelecek hafta milli maçlardan sonra oynanacak olan lig maçlarında Yeni Malatyaspor'un bay kalması buradaki oyuncuların işte aileleriyle, işte hocanın da açıkladığı gibi ailelerinden uzak kalan, ailelerini uzun süredir görmeyen futbolcular için en azından bir tatil niteliğinde onlara bu izni verdim diye bir açıklaması var Hamza Hoca'nın. Tabii şu anda çift idman yapıyorlar. Sabah idman, akşam idman. Bu süreçte işte senin de biraz önce bahsettiğin gibi bu pandemi süreciyle alakalı müthiş derecede sıkıntılar var. Covid gittikçe dağılımı yükseliyor.
Artıyor.
Spor kulüplerinin birçoğunda, bazılarında 20 kişi, bazılarında 25 kişi, bazılarında 10 kişi, bazılarında 15 kişi. Her kulüpte şu anda Covid'den sıkıntılı olan veyahut da tedavi gören oyuncular var. Bu süreç nasıl atlatılır? Allah yardımcımız olsun. Bu süreç hakikaten gittikçe, mesela bundan 2 ay önce gittikçe azalan bir süreç ama şu an baktığımızda yükselen bir şey var.
Artıyor vaka sayısı.
Bu tedavi süreciyle alakalı da sıkıntılar var. İnsanları hakikaten işte anlatıyorlar. Sosyal medyada olsun, görsel ve yazılı medyada olsun. Hakikaten bu son zamanlardaki Covid'e yakalanma yüzdesi hakikaten yükseldi. Onun için devletin almış olduğu bence bu şu anki karar doğru buluyorum. İşte o öğrenciler ne yapacaklar? Bu süreci tekrardan uzaktan eğitim. Futbol kulüpleri artık %50 localara aldıkları taraftarı dahi almayacaklar ki o aldıkları süreç içerisinde de bu oradan yani Covid'e yakalanmama oranları bence %0 seviyede. Çünkü iç içe izliyorlardı. Orada nasıl korunacaklar onu da tahmin edemiyorsunuz. Ama bu süreç içerisinde Yeni Malatyaspor gerçekten ferah bir çalışma süreci geçirmiyor. Dolayısıyla Hamza Hoca da içeride kazandığımız Denizli maçıyla alakalı hem açıklama yaptı. Orada özellikle Cueva'ya alışında Alışından sonraki gördüğü tepkiler hem sosyal medyada hem görsel ve yazılı medyadaki o tepkilere de cevap vermiş oldu. Bizler de yaptığımız yorumlarda ve yazdığımız köşe yazılarında da bunlara değindik. Bizim konuştuğumuz paralelinde de Hamza Hoca'nın açıklama yapması aslında bizi tatmin etti. Şimdi süreç öyle bir devam ediyor ki futbol takımı mağlup olsa, mesela Denizli'ye mağlup olsa belki de Hamza Hoca için son maç olacaktı. Hamza Hoca 2-0 galibiyet geldikten sonra bence galibiyeti koruma adına hem takımın rahatlaması hem alacağımız 3 puan önümüzdeki maçlarda ne kadar katkı yapar onun hesabını yaptığı için oyuncu değişiminde Cueva ile Adem Büyük arasında bir tercih yapması lazımdı.
Rahat bir 10.
Cueva'yı aldı. Fakat aldığı süre, aldığı zaman bence eleştiri konusu oldu. Mesela futbol takımında futbolcuyu alırsınız, oynatmazsınız, kadroya almazsınız. Hiçbir oyuncunun bir hocaya böyle bir tepki yapma hakkı yok.
Evet.
Dolayısıyla Hamza Hoca da açıklamasında açıkçası şu mesajı verdi. Devreyi bekleyebilirdim dedi. Niye beklemedim? 2-1 ile içeri girsek belki toparlayamayız, puan ve puanlar kaybedebilirdik diye açıkçası biraz çekindim dedi. Biraz da korktum dedi. Ondan dolayı orta sahaya sert bir oyuncu, daha doğrusu tek ön libero'dan çift ön libero'ya döndüm dedi. Bence orada tercihini Ahmet İldiz'den, Yusuf'ten birine kullanacaktı. Çünkü 7 maçlık periyotta bütün müsabakalarda Ahmet İldiz oynamıştı. Yusuf'un girmesi de aslında Ahmet kadar faydası da oldu. Yani Yusuf da kötü oynamadı. Fakat oyuncu çıkınca onun gösterdiği tepki eleştiri konusu oldu. Maazallah mağlup olsaydı oyuncunun çıkışı ve mağlubiyet sebebiyle belki de Hamza Hoca'yla yollar ayrılacaktı.
Fark. Evet.
Tabii Hamza Hoca da bunu itiraf etti. Kötü oynuyoruz dedi. İyi oynamıyoruz dedi. Kötü oynadığımız bu süreç içerisinde aldığımız puanlar hanemize yazılması bizi önümüzdeki süreç içerisinde rahatlatır dedi. Ve şu mesajı verdi aslında o basın toplantısında. Sanırım özellikle merkez orta sahada 6 ve 8 numara ve 10 numara pozisyonundaki eksikliğimize dem vurdu. Yani mutlaka takviye yapılacak mesajını verdi Hamza Hoca.
Evet. Takviye yapılması gerek.
Zaten transfer şey yok.
Ocak'ta başlayacak. Ocak
Ocak'ta transfer başlıyor. Ocağın sonunda bitecek.
sonunda bitecek.
Devre arası yok. Yani mesela diğer o pandemiden önceki süreçlerde oyunculara 15-20 gün izin veriyordunuz.
Hazırlık süreci olmayacak.
Hazırlık süreci oluyordu. Ama şimdi hazırlık süreci olmayacak. Hani İngiltere Ligi gibi devam edecek.
Evet. Evet.
Lig sürekli oynanacak. Bu arada kupa maçları seri başı oluyorsunuz. Maç işte oynadığınız takım. Artvin Hopa'yı yendiniz. İşte Etimesgut'u da yenmemiz lazım. Çünkü tabiri caizse ikinci ligde bir takım. Bunların oynanması da aslında Yeni Malatyaspor için bir sıkıntı yaratıyor. Yani mesela sizin rakibiniz Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olsa Elenseniz en azından kurtulmuş olursunuz. Yani bence bu oynanan kupa maçlarının Yeni Malatyaspor'a fazla bir getirisi yok. Ama şu var, belki ekonomik olarak bir katkısı olur diye düşünebilirler. Ama bu kadar fazla maçın oynandığı bir süreçte pandemiden ve bu Covid'den etkilenen, işte hastalanan oyuncuların fazlalığı, alttan oyuncunun da gelmemesi Hamza Hoca'nın ve diğer hocaların da elini zayıflatıyor. O yüzden çok sıkıntılı bir süreç. Ama bu süreci en iyi şekilde atlatırlarsa ara transfere kadar yapacağımız takviyelerle bence ligin ikinci yarısında daha farklı bir hem oyunsal anlamda hem puansal anlamda daha farklı bir Yeni Malatyaspor görebiliriz diye düşünüyorum yani.
Programın başında belirttiğiniz gibi hocam bir zor bir döneme girdik. Covid vakaları da artıyor. Kulüplerdeki Covid vakaları da artmış durumda. Bu süreçte Kulüpler Birliği ve Federasyon bir toplantı gerçekleştirdi. Yani artık 14'ün altına düştüğü zaman takımdaki oyuncu sayısı kulüpler hükmen yenilmiş sayılacaklar. Bunun doğuracağı olumsuz sonuçlar ya da olumlu sonuçlar nasıl olacak hocam sizce?
Şimdi tabii bunu yaparken federasyon kadro yapıları şu anda 30'dan 35'e çıkarması için bir telkinde bulundu. İşte altyapıların ne kadar önemli olduğu açıkçası burada ortaya çıkıyor. Yani bugün baktığımızda Yeni Malatyaspor U19 takımı mesela U21'ler kapandıktan sonra tamamen ağırlıklar U19 takımlarına verildi. U19 takımlarının idman yapmaması, hazır seviyede olmaması da bir handikap. Şimdi siz orada U19'u hazır tutsanız, devam etse, yani Yeni Malatyaspor A takımı maçlarını yaparken U19 takımı da normal idman sürecini tamamlasa oradan 5-6 oyuncuyu yukarıya alabilirsiniz.
Alttan futbolcu alamayacaksınız.
Ve o zaman eliniz de kuvvetli olur. Şimdi diyelim ki 10 tane 15 tane oyuncu bizden de Covid oldu. Bu sefer kadro çıkarmamız mümkün değil. Ama federasyon ne yaptı? Tabii bu eleştiriliyor. Yani böyle bir şey olur mu olmaz mı? Daha bunun kararı verilmedi. Yani federasyonun sahaya çıkmayan takımları hükmen mağlup ederim demesi de aslında
Ama aslında var şu anda Türkiye Kupası'nda işliyor bu kural.
yani kural işliyor ama yani şimdi fakat çıkmıyor, takım sahaya çıkmıyor.
Evet.
Takım ne yapabilir? Mesela biz de profesyonel takım yönettik. 18 kişiden gitmezsin de 15 kişiyle gidersin. Zaten futbol takımlarında eskiden mesela bu pandemi öncesinde 3 adam oyuncu değişikliği vardı. Hani 11 kişi, 3'te yedek olsa 14 kişi, bir de kaleci olur, 15 kişiden gidebilirsin.
5 kişi fazladan. Evet.
Ama bu süreçte asıl önemli olan şu, kulüplerin, profesyonel kulüplerin, yani sadece bu Süper Lig için söylemiyorum. Birincilik, ikincilik, üçüncülük takımlarının altyapılarının sadece en azından U19 takımlarının bu süreçte idman yapması lazım. Madem ki bu salgın hastalığı var, salgın hastalığına rağmen Süper Lig devam ediyorsa o zaman altta en azından büyükleri idman yaptırıp orada 3 tane 4 tane oyuncuyu kadroya alma şansınız olabilir. Bunu da yapmadılar. Şimdi Yeni Malatyaspor'un altyapısı uzun süredir idman yapmıyor. Belki bireysel çocuklar halı sahaya gidiyorlar. Kendi kendilerine işte koşuyorlar. Evlerinde egzersiz yapıyorlar. Bazıları salonlara gidiyor, işte fitness salonlarına gidiyor. Ama bu oyuncunun performansını arttırmaz. Futbolcu grup takım idmanı yapması lazım. Grup idmanı yapması lazım ki Hem kendini geliştirsin hem de şayet A takımına çağrılacaksa oraya bir katkısı olsun. Bunu da halledemediler. Yani burada federasyon bir ikilem içerisinde. Orada da hatalar var. Dolayısıyla kulüpler buna hazırlıklı değil. Yani bu süreci konuşurken zaman zaman amatöre de değiniyoruz ya. Bu profesyonel süreçte böyle bir şey varsa amatör maçların oynanma şansı var mı?
Amatör yani hiç mümkün değil.
Maalesef ben mümkün görmüyorum. Onun için bu pandemi sürecini biz federasyon olarak ne yapısal, ne teknik, ne taktik, ne ekonomik olarak kesinlikle hazır bir seviyede değiliz. Tek sevindirici olan şu, işte dün imzalanan kulüplerin içine girdiği bu ekonomik krizden dolayı beIN Sport'ta yapılan anlaşma Allah'tan devlet işin içine girdi. Açık söylemek lazımsa işte Spor Bakanı işin içinde ki dolayısıyla Spor Bakanı işin içindeyse Cumhurbaşkanı işin içindedir. Cumhurbaşkanı mutlaka Katar işte emiri midir, Cumhurbaşkanı mıdır, başkanı mıdır onunla yaptığı istişareleri ve görüşmelerde bunu sağlamışlardır. Yoksa bu pandemi sürecinde hele hele bu parasal kriz olursa 4-5 hafta sonra hiçbir takım sahaya idman yaptıracak oyuncu çıkaramaz.
Büyük bir kriz bekliyordu şu an kulüpleri.
Sevgili Ömer, onun için yani bu pandemi sürecinde en önemli şey de bence son dün yapılan o imzaydı. Kısmen de olsa hem bizleri hem diğer takımları bu olay mutlaka rahatlatacaktır.
Peki hocam, yani geçen yıl pandemiden dolayı küme düşme kaldırıldı. Peki bu sene nasıl olacak sizce hocam? Lig tamamlanabilecek mi? Yani doğru bir şekilde.
Valla şu anki mesela geçen yıla göre daha çok şey var. Mesela Covid hastası var kulüplerde.
Evet.
Bence geçen seneden daha kötü durumdayız.
Vahim bir durumda.
Vahim durumdayız. Yarın yine ligde düşme kaldırıldı denilirse şaşırmam. Çünkü bu süreç geçen yılki süreçten daha kötü, daha sıkıntılı. Mesela Malatyaspor'da işte o süreçte bir tane iki tane diyelim ki Covid hastası oyuncu vardı. Bugün duyuyorum 4 tane oyuncu Covid hastası. Yani sadece Malatyaspor için diyorum. Şimdi bakıyorsun mesela Menemen Spor 35 kişi, Adana Demirspor 24 kişi.
Takımların tamamı.
Takımların hemen hemen tamamı. İşte biraz önce bu altyapıyı söylerken aslında bunu kastederek söyledim. Onun için ben bu ligin şayet zorla oynatır. Yani mesela Bakan Futbol Federasyonu demiş ki başkanı sahaya çıkmayan hükmen mağlup olacak. Bu bir dayatmadır yani bu kulüplere acımasızca bir dayatma.
Evet. Acımasızca bir karar.
Yani ne kadar ölürseniz de ölün sahaya çıkın.
Kimse umurumda değil. Evet.
Yani insanların sağlığı, insanların ölümü veyahut da yaşaması aslında onların pek de umurunda değil. Dolayısıyla bu insan haklarını da ilgilendiren bir olay. Müthiş bir tartışma var. Böyle bir şey var mı? Yani
Ya bu tarihe geçecek bir, belki yıllar sonra konuşulacak bir karar.
tabii şimdi sen nasıl dersin ki takım sahaya çıkmadı hükmen mağlup olur?
Evet.
Adamın sahaya çıkaracak oyuncusu yoksa yönetici mi oynayacak?
Belki şampiyonluktan olacak. Belki evet.
Antrenör mü oynayacak?
Onun için bence talihsiz bir açıklamaydı. Sanırım bunun özellikle Kulüpler Birliği cephesinde bunun kabul edilmesi mümkün değil. Buna kesinlikle Cumhurbaşkanımız da Spor Bakanımız da böyle bir şeye müsaade etmez sevgili Ömer.
Evet. Bu arada geçen hafta Malatya Büyükşehir Belediyesi voleybol takımımız da kafile olarak bir zor süreç atlattı. Testleri tamamı pozitif çıkmıştı. Tabii son yapılan açıklamada tekrar test yapıldı ve sporcuların ve teknik heyetin sonuçlarının negatif çıktığı açıklandı. Buradan tekrar kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Onlar da 2 hafta boyunca maçlara çıkamadılar ve erteleme maçlarını tekrar bu hafta oynamaya devam edecekler.
Sevgili Ömer, evet voleybol takımımızın hepsi Covid oldu, yöneticileri, hocaları. Şimdi bu sağlıksız ortamda fiziksel olarak şimdi bunlar şampiyonluğu oynuyorlar.
Evet.
Büyük de bir yatırım yapmış Büyükşehir Belediyesi.
Hedefleri var.
Hedefleri var. En son 4-5 tane nokta transferle takımı da güçlendirdiler ki sanırım ilk maçta mı ikinci maçta mağlup oldular.
Evet. Üst üste 3 galibiyet aldılar şu anda.
Arkasındaki diğer maçları 3 galibiyet. Bu neyi gösteriyor? Kesinlikle hedefleri Efeler Ligi'ne çıkmak.
Evet.
Dolayısıyla Covid olan bir oyuncu, pandemiden çıkmış bir oyuncu fiziksel gelişimini nasıl sağlayacak ki faydalı olsun?
Doğru.
Ben onların mesela şaibeli olacak, onların sağlıklı bir ortamda da müsabaka yapacaklarına kanaat getirmiyorum.
Şaibeli olacak yani artık.
Yani sadece biz futbolu işte konuşmuyoruz. Voleybol, basketbol, diğer bütün branşlar. Bireysel sporlara bir şey diyemem. Mesela atletizm, diyelim ki işte jimnastik, masa tenisi veyahut da bu tür şeyler.
Salon sporları. Evet.
Mesela Gençlik Spor İl Müdürlüğü işte yayın yapıyor. Twitter'da, Instagram'da veyahut da diyelim Facebook'ta bunları yayınlıyor. Ama grup takımları, voleybol, basketbol, handbol, bunları nasıl önleriz? Bunları nasıl bu hastalıktan engelleyebiliriz? Onun hesabını yapılması lazım. Şimdi bu hafta diyelim ki Yeşilyurt Belediye, Büyükşehir Belediyespor çıktı, oynadı, yenildi. Haftaya bir daha yenildi. Bütün emekler boşa çıktı.
Konsantrasyon bozuldu. Her şey gitti.
Ama bunların en azından bir 10-15 gün sonra müsabakaların başlaması lazım ki fiziksel gelişimlerini sağlasınlar. Yoksa pandemiden çıktım hemen müsabaka oynadım. Bence fayda sağlar diye düşünmüyorum. Yani diğer rakibi eğer pandemiden çıkmışsa şanslar eşit. Ama pandemiden çıkmamışsa işler hayli zor diye düşünüyorum.
Aslında burada hocam spor kulüplerinin de bir dayanışma içerisinde olması lazım.
Yani dayatma var sevgili Ömer.
Yani
Yani Futbol Federasyonu'na, Handbol Federasyonu'na, basket. Çünkü hepsi merkezi bir yerden idare edildiği için bir yerden alınan karar hepsine tebliğ ediliyor. O yüzden kimsenin yukarıya karşı seslerin çıkma şansı yok. Bir de şu var. Bütün hepsinin gelirleri oradan geliyor. Mesela Portoto'dan veyahut da diyelim ki Gençlik Spor Bakanlığı'ndan. O yüzden onların verdiği kararı bunların karşısına çıkma şansları mümkün değil. Çünkü şey yok, ekonomik bağımsızlıkları yok. Onu söylemek istiyorum. Yani kulüplerimizin hiçbirinin geliri yok. Düşünün, Büyükşehir Belediyespor'un müsabakalarına kaç seyirci var? Televizyon yayının var mı? İddiaya giriyor mu? Yok. O yüzden bütün umutlarımız oraya kalmış. O yüzden onlar hangi kararı verirlerse ona uymaya mecburlar. Yani öyle bir süreçteyiz yani.
Evet hocam. Ümit ediyoruz ki bir an önce bu süreç atlatılır ve tekrar normal hayata kısa bir zamanda dönebiliriz.
İnşallah.
Hocam burada nokta koyalım Malatya futboluna. Milli takıma geçelim. Milli takım şu an iki maç oynadı bu arada. Bir maçtan beraberlikle ayrıldı. Diğer Rusya'yı 3-2 yendi. Ve yine bugün Macaristan'la bir kader maçına çıkacak. Milli takımı değerlendirirseniz hocam.
Şimdi aslında bu lig, Avrupa Uluslar Ligi başlarken fazla önemsenmendi. Yani hem teknik anlamda, teknik direktörler anlamında hem de genel anlamda, yani milli takımın sorumluları anlamında, yani bu çok da önemli bir lig değil. Fazla da önemsemediler. O ara yani bu takımda oynayıp da skora katkı sağlayacak oyuncular oynatmadılar.
Evet.
Arayış içerisine girdiler.
Günü kurtarma.
Ben dün mesela Şenol Hoca'nın basın açıklamasında şunu anladım. Bizim için Avrupa Kupası ve sonrasında Dünya Kupası önemli. Burada ne kadar oyuncu yukarıya çıkarabiliriz, ne kadar oyuncuyu hazır duruma getirebiliriz gibi bir söylem içerisine girdi. Bence skorların iyi olması önemli ama kazanıp da kaybetmememiz o kadar da önemli değil gibi bir görüntüsü var.
İfade kullandı. Evet.
Ama sonuçta milli takım, yani yendiği zaman mutlu oluyoruz, yenildiği zaman üzülüyoruz. İşte oyunsal anlamda da mesela baktığımızda, işte biraz önce program öncesinde seninle bunu değerlendirdik. Müsabakaya başlarken açıkçası ben sanki deplasmanda oynuyormuşuz gibi bir görüntü vardı. Kötü başladık. Takımın en kaliteli oyuncuları bile öne çıkamadılar. Her alan topu alan geri pas oynadı. O 15 dakikalık süreç içerisinde Rusya bizi demoralize etti. Hem gol buldu, arka arkaya da 3-4 pozisyon buldu. Golü yedikten sonra birden silkilen, böyle yeniden sanki uyanmış bir takım görüntüsü verdi ki önde oynadığı zaman nelerin yapacağını, pozisyona girmeyi, üretkenliği, gol bulmayı, kaleye şut çekmeyi hepsini gösterdiler bize. Madem böyle bir şey vardı, ilk 15 dakikada bunu niye göstermediler de diyebiliriz. Sonuç itibariyle ben bu Avrupa Uluslar Ligi'ni açıkçası milli takım bazında, milli duygular anlamında önemsiyorum. Ama skor anlamında fazla önemsemiyorum. Zaten takımın teknik direktörü bunu açık ve net ortaya koydu. Yani Avrupa Uluslar Ligi bizim için çok da önemli değil.
Önemli değil diyor.
Ama önemli değilse o zaman A Ligi var, B Ligi var.
Niye
Şimdi siz Rusya'da puan versek, burada da yenilseydik C Ligi'ne düşecektik.
küme düşecekti? Evet.
Bu çok mu yani iyi olacaktı? Ama şu var. Macaristan'la bu akşam maçımız var. Macaristan'ı yenersek, Rusya ile Sırbistan berabere kalırsa belki de birinci bitireceğiz. Tekrar A Ligi'ne katılacağız. O anlamda önemli ama hocanın kendi penceresinde benim algıladığım, onun basın açıklamasında aldığım şu: havuzu genişletti. Hiç ummadığın adamlardan da istediği üstüne verim aldı. Yani mesela bugün baktığımızda Macaristan maçında en az 5-6 oyuncu eksik. Cezalılar var, sakatlar var. Çok önemli bir grup ama onların yerini dolduracak o havuzu oluşturduk. Şimdi onlar oynamasa dahi belki bir Cengiz Ünder'in olmaması bize çok önemli bir eksiklik olarak görülecek.
Ama onun dışında mesela sağ bekte diyelim ki atıyorum işte Zeki oynamadı. Nazım Sanger oynar. Veyahut da diyelim ki Mert oynar. Mert mesela o da İtalya liglerinde oynuyor. Dolayısıyla stoperde Ozan Kabak cezalı, işte kim oynuyor? Kaan'la şey oynayabilir. Veyahut da diyelim Merih oynuyor. Merih'in yanına alternatif zaten orada 3-4 tane daha stoperimiz var. Ön tarafta da zaten zenginliğimiz var. Burak'ın cezası bitti. Burak oynayacak. Burak son zamanlarda hakikaten Fransa Ligi'nde çok önemli işler yapıyor. Cenk Tosun iyi bir geri dönüş yaptı. Özellikle Avrupa Kupası'nda ve Dünya Kupası elemelerinde çok büyük katkı yapar görüntüsü verdi bize. Kenan iyi oynuyor. Yani skora çok büyük etkisi oluyor. Hakan Çalhanoğlu dünya markası, zaten her an skoru değiştirecek bir oyuncu. Şimdi bir de genel anlamda baktığımızda milli takımın 11'inde 3 tane Türkiye Ligi'nde, 8 tane de Avrupa Ligi'nde gelen oyuncu var.
Evet. Avrupa Ligi'nde.
Bunun da altını çizmek lazım. Yeşilyurt'a çok kısa istersen ona da bir değinmek lazım. Çünkü onlar da çok merak ediyorlar. Şimdi tabii Yeşilyurt geçen hafta deplasmanda puan aldı. Bu hafta içeride galip geldi. Kaybetmeme duygusu ve kaybetmeme alışkanlığı onlar için çok önemli. Devre arasına kadar topladıkları kadar puan toplayıp devre arasında sanırım 3-4 tane nokta transferle birinci olmasa da playoff'a kalmak için bir hedefleri var. İnşallah ligde kalan gelecekte gerçekten Malatya'ya yakışır bir profesyonel takım yapısı oluşturulursa Malatya'ya ikinci hatta üçüncü bir profesyonel takıma her zaman ihtiyaç var.
Yani biz geçen hafta maçı yine ben Yeşiltepe'de izledim hocam. Gerçekten hem Nihat Hoca olsun hem futbolcular olsun. İlk yarı hani ortaya bir iyi bir futbol koyamadılar ama ikinci yarı sahaya çıktıklarında kazanma arzusuyla çıktıklarını hissettirdiler.
Aynen.
Yani rakipleri de güçlüydü. Arnavutköy gerçekten ligin güçlü ekiplerinden ve güçlü futbolcuları vardı.
Şampiyonluğu oynayan bir ekip.
Şampiyonluğa oynayan ekipti ve puan alma arzusuyla sahaya çıktılar.
Evet.
Biraz açıkçası evet zorlandılar. İstediklerini sahaya koyamadılar ama yani 1-0 bulduktan sonra ve rakip de 10 kişi kaldı zaten. Sonrasında zaten oyunun hakimiyetini sağladılar. İnşallah devamı gelecek.
Yani sen çıplak gözle izlediğini söylüyorum.
Evet.
İyi bir görüntü veriyor gelecekle alakalı.
Evet. En azından savaşarak oynuyorlar artık.
İnşallah işte yapacakları takviyelerle, çünkü bu sene çok hedef koydular. Artı bir de bütçe olarak da biraz daha yüksek bir bütçeyle bir takım kurdular.
Evet.
Temennimiz şu, Yeşilyurt takımı bize lazım, Malatya'ya lazım. Onun için Yeşilyurt takımını her zaman arkasında olmamız lazım ve destek olmamız lazım.
Evet hocam. Yani artık her hafta Malatya'da bir profesyonel bir maç oynanıyor. Özellikle şu süreçte, pandemi sürecinde bu müsabakaların oynanması şehrimiz için büyük bir avantaj.
Aynen. Aynen.
İnşallah galibiyetle de devam ederler yollarına.
Temennimiz o.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek hafta yine Yeni Malatyaspor Etimesgut Belediyespor'la kupa maçına çıkacak. O maçın yine analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.